BÜYÜK BAYRAM ŞEREFİNE. Yazan Cemil Kermencikli. O ecdat ki, o yanıldı, quşandı quvetine, Boyun eğmek istemedi ğarp medeniyetine. O zan ettiği qıyamet qadar qılıç üküm ider, İç demeden qafam qalır, qılıçın hükmü biter! O ecdat ki, bütün milletlere boyun eğdirdi, Eñ geçilmez qalalara kök sancağı tiktirdi! Quru bazı quvetiyle bu kök sancaq dibinde Eñ büyük padişahları önüne diz çöktürdi! Nerde büyük, ulu, ölmez, şanlı hanlar? Nerde Qırım, Qırım diye şeit olan insanlar? Ben Tatarım diyen küçük bir şeye ben köz yummam! Küçük bile olsa, yardımı düşmanımdan ummam! Tatar oğlu, büyüklerden saqın imdat bekleme! Qanı Qırımın imayesinde olan sultanlar? Elindeki qırıq qalem ile ben de gidiyorum, Qalsın birlikte Qırım diye titreyen vicdan. 1917. Oquyan Mustafa Şans. Büyük.